Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhume için duaya, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Çocuk kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minât thumme lem yetûbû felehum azâbu cehennem ve lehum azâbul harîk. Sadakallahul azim. Bugün biz sadece bir cenaze namazı kılmadık. Biz aynı zamanda bütün insanlığı insanlığından utandıracak bir vahşete şahit olduk, şahit oluyoruz. Biz bugün sadece bağrında ümmeti Muhammed'in bir evladını taşıyan yirmi iki yaşındaki bir annenin cenazesini kılmadık. Biz sadece biberonunda sütü eksik kalmış on aylık bir bebeğin cenaze namazını kılmadık. Biz aynı zamanda tarih boyunca mazlumlara umut olmuş aziz milletimizi mahcup edecek, hepimizi üzecek, mahzun edecek bir vahşete şahit olduk, vahşete şahit oluyoruz. Ben önce bir baba olarak, sonra Diyanet İşleri Başkanı olarak buradayım. Bir babanın hassasiyeti, bir babanın duygusallığı ne diyorsa benim sözüm odur. Bize ne oldu ki biz zalimlerin, zulmün yaraladığı mazlumun zalimi olduk. Bize ne oldu ki biz vicdanımıza ve merhametimize sığınan bebeğin katili olduk. Bunun üzerinde hep birlikte düşünmeliyiz. Buradan bütün insanlığa sesleniyorum. Cenazesini kıldığımız yirmi iki yaşındaki anne, bebek mi mülteci, yoksa bizim vicdanımız mı mülteci? Onlar mı mülteci, yoksa bizim merhametimiz mi mülteci?
Bir hilalin gölgesine hepimiz sığındık. On aylık bebek sığmayacak mı bu tarih boyunca mazluma umut olmuş bu güzel vatana, bu aziz vatana? Buradan bu cenaze merasiminde ülkemizde yaşayan bütün vatandaşlarımıza, ensara muhacir olmuş bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Aziz kardeşlerim, ülkemizdeki misafirlere ve muhacirlere bakarken hiçbirimiz siyasi mülahazalarımın penceresinden, siyasi mülahazalarımızın penceresinden bakmayalım. Hepimiz Rabbimizin göğsümüze yerleştirdiği vicdan penceresinden, merhamet penceresinden bakalım. Vicdan bizi birleştirmezse her şey bizi ayırır. Merhamet bizi birleştirmezse her şey bizi parçalar. Biz tarih boyunca zalimin karşısında durmuş, zalimden korkmamış ama mazlumun ahından korkmuş bir milletin evlatlarıyız. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sakarya tarih boyunca yetmiş iki milletin muhacirine ensar olmuş mübarek bir şehirdir. Mübarek bir beldedir. Cenab-ı Hak bir daha bizi, bizi böyle bir kötülükle, böyle bir vahşetle asla karşılaştırmasın. Ebediyete uğurladığımız kız kardeşimiz, annemiz, evladımız, yavrumuza Cenab-ı Hak cennetinde yer ayırsın. Cenab-ı Hak yavrumuzu sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın İbrahim'i ile beraber buluştursun inşallah. Cenab-ı Hak geride kalan eşine, evlatlarına ve bütün çocuklarına sabri cemil ihsan eylesin. Şimdi hep birlikte şehadetinizi istiyorum. Ebediyete uğurladığımız kardeşimizin, kardeşlerimizin mümin, mümine, muvahhide ve zulmen şehide olduğuna şehadet eder misiniz? Evet. Şehadet eder misiniz? Evet. Şehadet eder misiniz? Evet. Allah şehadetinizi kabul eylesin. Amin. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin.
La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber.